Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok farklı, çok güzel bir yemek tarifim var. Emin olun bu tarifi hiçbir Türk YouTuber'inde veya bir blogunda göremezsiniz. Aslına bakarsanız bir Alman yemeğidir fakat ben böyle küçük birkaç değişiklik yaptım. Elimde görmüş olduklarınız Schrumpfnudel denilir. Bunlar İsveç tarzı böyle patatesle, unla karıştırılıp haşlanmış patatesin hamuru yapılıp gnocchi gibi bir makarna çeşidi. Aslına bakarsanız ben bunu kullanacağım. Elbette siz normal makarna haşlayıp normal makarnayla bu yemeği yapabilirsiniz. Diğer ülkelerde yaşayanlar, lakin Avrupa'da yaşayanlar bu makarnayı kullanarak yaparlarsa çok daha lezzetli olur. Tabii ki diğer makarnalarla da deneyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tavuk göğsü var. Şöyle 3 parça, elim kadar büyüklükte 3 parça tavuk göğsünü ince şerit şeklinde doğradım. 3-4 böyle donmuş parçada ıspanak vardı orada. Döküm tavamı da ocağa koydum güzelce ısınması için. Bir tane soğanı mümkün olduğunca küçük küçük doğradım. Bir diş sarımsak doğradım. Krema kullanacağım. Benimki soya kreması, tam bir krema değil, soyadan üretilmiş. Eğer siz krema kullanmak isterseniz krema kullanabilirsiniz ya da normal süt kullanabilirsiniz. Süt kullanırsanız şayet içerisine şöyle hemen 2 yemek kaşığı da hani ekmeğe sürdüğümüz beyaz sürme peynir vardır ya, ondan ekleyebilirsiniz ya da labne ekleyebilirsiniz. Artı burada 250 mililitrelik su bardağında hemen bir tatlı kaşığı sebze çeşnisi attım. Üzerini sıcak suyla doldurdum, bekliyor, dinleniyor. O kadar kolay, o kadar çabuk bir yemek ki böyle 15-20 dakika içerisinde halledebilirsiniz. Elbette donmuş ıspanak yerine taze ıspanak da kullanabilirsiniz. Ben birazdan eğer taze ıspanak kullanmak isterseniz hangi aşamada ekleyeceğinizi de sizlere söyleyeceğim. Şimdi öncelikle tavuk göğsünü şöyle yüksek ateşte sıcak bir tencerede, iyice ısınmış sıcak bir tencerede suyunu bıraktırmadan kavuracağız. Yumuşacık bir tavuk eti olacak, tavuk göğsü olacak bu şekilde. Eğer suyunu bırakıyorsa tavuk göğsü kavrulduğu zaman o kesinlikle sertleşir. Bunun başka şeyi yoktur. Suyunu bırakmamalı. Ortalama olarak bir yemek kaşığı kadar sade yağ ekledim. Elbette tereyağı veya zeytinyağı kullanabilirsiniz, sıvı yağ, nasıl arzu ediyorsanız. Tavuk etini doğramış olduğum tavuk göğsünü ekleyip hızlıca yüksek ateşte dediğim gibi karıştırarak kavuruyorum.
Hemen biraz renkleri dönmeye başlayınca, kızarmaya başlayınca tavuk göğüsleri, soğan ve sarımsağı ekliyoruz. Onlarla da şöyle 1-2 dakika kadar kavuracağız. Bu aşamada bir miktar ocağınızı kısmanızı tavsiye ederim. Çünkü ne kadar da olsa tavuk kendi suyunu bir miktar tavaya, tencereye bıraktığı için şöyle görmüş olduğunuz gibi hafif yapışmaya, kızarmaya başlar bu su. Şimdi bu aşamada un eklemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir karıştırmanızı, bir yemek kaşığı kadar. Daha sonra da eğer taze ıspanak kullanacaksanız şöyle bir iki avuç dolusu ıspanağı içerisine ekleyip karıştırmanızı ve daha sonrasında da bir iki dakika kadar öyle karıştırdıktan, kavurduktan sonra orta ateşte daha sonra sebze suyunu ve kremayı eklemenizi tavsiye ederim. Ben maalesef un eklemeyi unuttum. Yanımda duran unu görmedim. Ama birazdan sizler de göreceksiniz. Küçük bir tavada un kavurup hemen içine ekleyeceğim. Şimdi sosum hemen hemen hazır sayılır yemeğim. Üzerine tuz, karabiber ve kırmızı toz biber ekliyorum. Kırmızı toz biberi ve karabiberi damak zevkinize göre tabii ki azaltıp fazlalaştırabilirsiniz ama hafif böyle kırmızı olması için sosun renginin kırmızı biberi böyle 1,5 kahve kaşığı kadar diyebilirim. Eklemenizde fayda var. Zaman zaman olabiliyor. İnsan yanındaki şeyi, gözünün önündeki şeyi görmeyebiliyor, unutabiliyor dalgınlıkla video çekimi sırasında. Şimdi hemen <laughs> farkına vardım. Ve bir un kavurmamız gerekiyor elbette. Küçük bir parça tereyağını veya sade yağı veya arzu ettiğiniz, kullandığınız yağı küçük bir tavada kavurup eritip unu kavurabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar, çok tepeleme olmasın, un ekleyebilirsiniz. Hafif kızarmaya başlayınca un tencereye ekleyeceğiz. Sosu karıştıracağız ve kıvam alacak. Görüyorsunuz şu anda oldukça sulu bir sos. Daha böyle sos kıvamını alması için un eklememiz şart. Un yerine mesela mısır nişastası veya buğday nişastasını da çok az bir suyla açarak ilave edebilirsiniz. O da olur, şart değil un kavurmanız. Karıştırınca hemen zaten görüyorsunuz kıvamını alıyor artık sosumuz.
Yani şimdi ben size bu yemek için ıspanaklı krema soslu tavuk mu diyeyim, yoksa yine bu sosla hazırlanmış makarna mı diyeyim, emin olun bilemedim. Başlığı yazarken de zorlandım. Arzu ettiğiniz şekilde pişirebilirsiniz. Sırf böyle pişirip hiçbir makarna bir şey eklemeden bu şekilde de yiyebilirsiniz. İçerisine bir miktar makarna haşlayıp onu da ilave edebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Eğer benim gibi siz de donmuş ıspanak kullanırsanız ıspanağı ekleyelim. Yine bir su bardağı 250 mililitrelik su bardağıyla sıcak su olmak kaydıyla yavaş yavaş su ekleyip karıştıralım. Artık sosumun kıvamı tamamen olmuş durumda. Sadece tekrar tencerenin kapağını kapatacağım ve 1-2 dakika şöyle orta ateşte pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonrasında hazır olacak. O süre içerisinde de ben sizlere az önceki gösterdiğim baştaki makarnayı pişireceğim. Onun için de tavaya hemen az bir tereyağı koyup eritip içerisine ekliyorsunuz ve kızarıncaya kadar hafif kavuruyorsunuz. Sizlere daha sonra bunun yapımını vereceğim. Mutlaka bir gün fırsat bulduğumda, vakit bulduğumda yapacağım. Çok çeşitli farklı şekillerde ve farklı malzemelerle yapılabiliyor bu patatesli makarna diyeyim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Diğer makarnalara alternatif güzel bir garnitür olarak da elbette kullanabiliyorsunuz. Evet, hazır bile, çok güzel kızardı gördüğünüz gibi. Biraz tuz, karabiber ve kurutulmuş maydanoz ekledim sadece. Bunu şimdi içine de karıştırabilirsiniz. Yurt dışında yaşayanlar için söylüyorum bunu. Ya da benim yapacağım gibi yanında servis yapabilirsiniz. Her iki şekilde de gerçekten çok lezzetli oluyor. Yanına da güzel bir salata hazırlayıp yemeğiniz dinlenirken bir 5 dakika, ondan sonra bir tabakta hepsini beraberce görmüş olduğunuz gibi servis yapabilirsiniz. Sosu üzerine dökebilirsiniz ya da her şekilde olur. Tamamen sizin damak zevkinize bağlı burası. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Umarım sizler de yapar ve çok beğenirsiniz. Tekrar bir başka güzel videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen henüz abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve beğenilerinizi esirgemeyin. Allah'a emanet olun.